Arkadaşlar 2015 yılında Azerbaycan Ulusal Matematik Olimpiyatlarında çıkan güzel bir soruyla karşınıza geldim. Sorunun öğretici olacağını düşünüyorum ve Azerbaycan hakkında konuşan tüm YouTuber'lar gibi ben de Azerbaycan'a selam göndererek videoya başlıyorum. Şimdi soru diyor ki A pozitif tam sayısının 6 tane pozitif tam böleni vardır. Bu bölenlerin toplamı 3500 ise A'nın alabileceği değerlerin toplamı nedir? Şimdi A'nın pozitif tam sayı olduğunu biliyorum ve toplamda 6 tane pozitif tam böleni var. Ben herhangi bir pozitif tam sayının kaç tane pozitif tam böleni olduğunu bulabiliyordum. Ne yapıyordum? Öncelikle asal çarpanlarını ayırıyordum. Daha sonra bu asal çarpanların üstlerini birer arttırıp çarpıyordum. Şimdi o zaman soru şu. Bu asal çarpanların üstleri ne olmalı ki ben onları birer arttırdığımda çarpımları 6 yapsın? Şimdi aklıma şu geliyor hemen. 6 dediğim şeyi oluşturmanın iki tane yolu var. Birincisi 3 çarpı 2 olarak yazmak. Diğeri de 6 çarpı 1 olarak yazmak. Yani arkadaşlar ben bu asal çarpanların üstlerini arttırdığım zaman ya 3'e 2 olacaklar ya da 6'ya 1 olacaklar. O zaman bu A'yı ben şöyle yazabilirim. Bakın x üzeri 5 olabilirsin sen. Neden? 5'in üzerine 1 arttırdığın zaman 6 oluyor. Yani senin tüm aslında bölenlerin şunlar. 1, x, x kare, x küp ve x üzeri 5'e kadar geliyor. Zaten bu 1 dediğim şey de aslında x üzeri 0'dır değil mi? Şimdi bunun yanında herhangi bir asal çarpan olmayacak. Çünkü eğer bir asal çarpan olsaydı onun üstünde arttırdığım zaman en azından 2 olacaktı zaten. Dolayısıyla a için ilk adayım x üzeri 5. Peki diğeri ne arkadaşlar? Diğeri de tabii ki x çarpı y kare. Çünkü bakın x'in üzeri 1 zaten 1 arttırdığınızda 2 olacak. Y karenin üzerine 1 arttırdığınızda 3 olacak. 2 çarpı 3'ten 6. Yani iki tane adayım var. Şimdi bunları hemen inceleyeceğim hızlı bir şekilde. Şöyle biraz aşağı indiriyorum. Arkadaşlar a'mız x üzeri 5 olsaydı. Bunun pozitif tam bölenleri biraz önce yazdığım gibi 1 artı x artı x kareden bakın x üzeri 5'e kadar gidecekti. Şimdi bunların toplamları 3500 olabiliyor mu? Öncelikle ona bakacağım. Şimdi zaten birkaç tane değer denediğiniz zaman hemen sağlaması lazım. Çünkü bir saatten sonra 3500'ü geçecek zaten. Hemen 2'ye bakıyorum. 2'nin asla sağlamayacağını görüyorum. Neden? Çünkü ben buraya 2 bile versem arkadaşlar bakın. Burası 32 oluyor zaten. Yani 32'ye kadar olan sayıların toplamı bile hemen 3500 yapmayacak zaten. Şimdi o zaman diyorum ki B2 kesinlikle sağlamıyor bunu. 3'e baktığım zaman 3 üzeri 5 de 243 yapıyor. Yani 243'e kadar olan sayılar zaten bundan bir önce gelen 81, ondan bir önce gelen 27 falan. Onlar da 3500 yapmayacaklar direkt görüldüğü üzere. Peki bir sonraki asal sayıyı denediğiniz zaman 5. Arkadaşlar 5'in de direkt sağlamadığını görüyorum. Çünkü 5 verseydim eğer x'e bakın 5'in katı, 5'in katı, 5'in katı bunların hepsi 5'in katı olacaktı. Ama yanında bir tane 1 olduğundan 5'in katından 1 fazla oluyor. Yani 5'in katı olan 3500'e asla eşit olamaz. Yani 7'yi denediğiniz zaman da zaten asla 3500 olamaz. Çünkü bakın burada 7'nin 5. kuvveti bile yani 3500'den daha büyük bir sayı. Dolayısıyla arkadaşlar hiçbir x değeri için bunu sağlanmadığını görüyorum. Yani diyorum ki 2, 3, 5 için sağlamıyor. Demek ki devamı için de sağlamayacak zaten. Yani ben sadece diğer ihtimale bakacağım. O da arkadaşlar A'nın x çarpı y kare olduğu ihtimal. Şimdi tamam, A'mız x çarpı y kare olacak. Peki bunun pozitif tam bölenleri nelerdir? Hemen yazalım. Bakın 1, Artı y artı y kare var. X var arkadaşlar. X çarpı y var. Bir de x çarpı y kare var. Bakın 6 tane pozitif tam bölende yazdık. Bunların toplamının 3500 olmasını istiyorum. Şimdi ifadeye baktığım zaman şurası sadece y'lerden oluşuyor. Şurayı da x parantezine alabiliyorum. Bakın burayı x parantezine aldığımız zaman 1 artı y artı y kare yaptı. Yani baştaki ifade. Dolayısıyla bunları da 1 artı y artı y kare parantezine alacağım. Bakın alınca nasıl gözükecek arkadaşlar? X artı 1 parantezinde neden? Çünkü burası da zaten 1 çarpı 1 artı y artı y kare. Yani x artı 1 çarpı 1 artı y artı y kare dediğim şey 3500 yapmış olacak. Şimdi 3500'ü bir asal çarpanlarına ayırmak istiyorum. Zaten 35 çarpı 100'dür. 35'in içinde bir tane 7 var. 7 üzeri 1. Bir de 5 var. 100'ün içinde de 2 tane 5 var. Dolayısıyla 5 üzeri 3 oldu. Bir de 2 üzeri 2 oldu. Şimdi tek yapmam gereken şey şu. Bunların hangisi çift olabiliyor, diğeri çift olamıyor. Ki ben bu 4'ü alıp direkt, direkt oraya göndereyim değil mi? 2 üzeri 2'ye. Ya da bunlardan hangisi 5'in katı olabiliyor ona bakacağım. Şimdi şuraya baktığım zaman arkadaşlar burası 1 artı y çarpı y artı 1 değil mi? Y kare artı y dediğim şey y çarpı y artı 1'dir. Y çarpı y artı 1 kesinlikle çift bir sayıdır. Çünkü ardışık sayılar bunlar. Sayılardan biri çift olacak. Dolayısıyla çift bir sayıya 1 eklediğiniz zaman da tek olur. Yani 1 artı y artı y kare daima tek bir sayı. Y tek de olsa çift de olsa. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu 4'ü direkt x artı 1'e göndereceğim. Yani 1 artı y artı y kareden gelemez. Peki şimdi 5'e bakacağım. 5'i bunlardan hangisine gönderebilirim? Zaten bunlardan biri bana izin verecek aslında gönderip gönderemememe. Şöyle en son SS almak isteyenler için küçülteceğim. O yüzden burası kesinlikle tek yazayım. Şimdi y'miz arkadaşlar 5'in katı olsa 1 artı y artı y kare 5'in katı olamıyor. Neden? Çünkü sen 5'in katısın, sen 5'in katısın. Üzerine 1 ekledim. 5'in katından 1 fazlasın. Yani 5'in katı değilsin. Peki 5k artı 1 eklesem, yani 5k artı 1 formunda bir sayı. 5'e bölündüğünde 1 kalanı veren bir sayı eklesem. Bakın 1'in karesinden burası 1, 1, 1 daha 3 yapıyor. Yani ben buraya mesela 6 gibi, 11 gibi bir sayı eklesem 5'e bölündüğünde 3 kalanı verecekmiş. Peki 5k artı 2 denesem 2'nin karesi 4 artı 2 daha 6, 1 daha 7. Bakın bu sefer de 7 yaptı. Yani 5'e bölündüğünde 2 kalanı veriyormuş. 5k artı 3'ü denesem hemen 3'ün karesinden 9, 3 daha 12, 1 daha 13. 5'in katı olmadı. 5k artı 4'ü denesem 16, 4 daha 20, 1 daha 21 yaptı. Yani dolayısıyla arkadaşlar sağ taraf asla 5'in katı olamıyor. Bunu görmenizi istedim. Dolayısıyla ben 5'in katlarını da diğer tarafa atıyorum. O zaman diyeceğim ki sen kardeşim kesinlikle 5 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 2 olmak zorundasın. Diğer tarafa da 7 kalmak zorunda. Yani 7'yi de diğer tarafa göndersem zaten buraya 1 kalacak. Buranın 1 olması için zaten burada bizim y'mizin eksi 1 ya da 0 olması lazım. İkisi de olamadığından arkadaşlar kesinlikle orası 7. Dolayısıyla hemen ben burada y'nin değerlerini bulabilirim. Bakın x artı 1 dediğim şey eşittir 125 çarpı 4'ten 500. 1 artı y artı y kare dediğim şey de 7 ise 7'yi sol tarafa gönderdim. Yani y kare artı y eksi 6 0 olmuş oldu. Burası da y artı 3 çarpı y eksi 2'dir zaten.
Buradan da y'nin asal sayı olaraktan 2 geldiğini gördüm. Arkadaşlar buradan da 1'i sol tarafa gönderirsem x 499. Yani sadece bir tane x ve sadece bir tane y değeri geliyormuş. Sayımız neydi arkadaşlar? X çarpı y kareydi. O zaman şöyle en son hesaplarsak a eşittir 499 çarpı 2'nin karesi. Yani 4. O da 500 kere 4'ten bir tane 4 çıkartırsam 1996 yapmış oldu. Yani tek değer var ve o da 1996'dır. Şöyle şıkkımızı işaretliyorum ve SS almak isteyenler için ekranı küçültüyorum. Aklınıza ne takılırsa yorumlarda sormaktan çekinmeyin ve buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmanızı rica ediyorum. Başka güzel sorularda görüşmek üzere.